Nereden nereye getirdiniz e, sokak satıcılarını, e, sokak esnafını, belki onu konuşmak lazım.
Aslında şu,
Siz dediniz ya e, yeterli değil ama bir şeyler yaptık. O bir şeyler yaptık dediğiniz kısmı da aslında o kadar çok küçümsememek lazım diye düşünüyorum. Çünkü onlar çok önemli adımlardı ve bu temeller üzerine kurularak devam edecek bazı şeyler. E, nereden nereye taşındı sizin bu çabanızla birlikte?
ya aslında hani e, biz hep şunu diyorduk. Misal buradan Osman hocamızı tanırsınız.
Evet.
Doktor Osman hocam ve Kamran hocama buradan sevgi saygılarımızı gönderiyoruz. Çok güzel bir hikayesi vardı. Ee, biz işte dünyanın dört bir yanını gezdik. Sokaklar hepsi aynı, değişen bir şey yok. Sokakları güzelleştiren sizlersiniz bize söylediğinde. Ee, onlarla Hindistan bir yolculuğumuz olmuştu. Yani dünyanın neresine gidersek gidelim, hocalarımın anlattığı gibi dünya, hani sokaklar hemen hemen, yani biri çok temizdir, biri çok güzeldir. Yani sokaklar hepsi aynıdır. Yani ismi, yani nereye gidersen git, bu is, isim, isimler asla değişmez yani sokaklar.
Evet, ülkeler değişir, isimler değişir değil mi?
Onun için dünyanın her yerinde bu sokaklarda bu insanlar var. Ama artık buna dur demek lazımdı. Ya işte zabıta geldi, koşuyorsun. İkinci yüzyıldayız. Yani zabıta baskısı. Hani biz nereye gidiyoruz? Bu ülke nereye gidiyor? Bunun değişmesi gerekiyordu. Yani yüzyıllık bir cumhuriyetimizin tarihine baktığında hep böyle işte zabıta gelmiş, seyyare almış, zabıta gelmiş, seyyara baskı yapmış.
Filmlere bile konu olmuş değil mi şeyler?
Kesinlikle yani. Onun için işte zabıta, ya zabıta, biz bu algıyı artık bunun değişmesi lazım.
Siz önce bunu yıkmak istediniz yani.
Onun için bizim bir baktık işte odalara baktık, örgütlere baktık, federasyonlara baktık, konfederasyonlara baktık. Onun haricinde biz işte dernekler neler yapıyor veya bu odalar neler yapıyor. E bir baktık yani odalar, yani herkes bir e, bir şey tutturmuş, yol yürümek istiyor. Yani muhatap alınacaksa odayla alınıyor. Muhatap alınacaksa federasyonla alınıyor. Muhatap alınacaksa birlikle yapılıyor. Gibi gibi işte biz neden yapmayalım? Yani bugün Türkiye'de sekiz buçuk milyon güvencesi sokakta emekçi ama baktığımızda bir derneğimiz yok, bir kooperatifimiz yok, bir odamız yok, bir kayıtlı olduğumuz bir alan yok. Yerel yönetimlerde kayıtlı değiliz. Bir şeyler yapmamız lazım.
Varsınız ama yoksunuz.
Aslında hani e, çıkıyorlar ya, bakanlarımız açıklıyor, işte enflasyon yükseliyor, işte uçtuk, ülke uçuyor. Bunların hepsi yalan ya. Sokaklara inip insinler. Sokaklarda insanlar neler çekiyor. Evine sadece bir umudu ya, evine ekmek götürmek. Çaresiz olan yüz bin milyonlarca insan var. Sadece umudu ekmek götürmek. Ya bu algının değişmesi lazım. Aslında burada yerel yönetimlerimize de iş düşüyor. Burada aslında en büyük iş gene hükümette yani. Yine her zaman söylediğimiz gibi bu nasıl bir yasaya oturtması lazım veya meclisten geçirmesi lazım. Bunun için bir yasanın olması lazım. E bir bakıyoruz sokakta hani Afganlısı da var, Suriyelisi de var. Hiç anlamadığımız, Türkçeden hiç anlamayan yüz, yüz binlerce insan var. Bir şeyler satmaya çalışıyor ama dilimizden anlayan da değil.
Hı hı.
Onun için bunun algının değişmesi lazım. Hani sokaklarımızda insanlar seyyar satıcı dediğimizde hani insanların hafızasında neden bir yerel yönetimde bir kaydı olmasın? Bu kim? Yani bu sonuçta bu kim dediğimizde bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı. Ama dönüp baktığında hiçbir şekilde hiçbir şey yok yani. Bir sadece bir baskısı, onun bir düşüncesi, seyyarın düşüncesi evine ekmek götürmek. E dışarıda da baktığımızda işte seyyar şuraya koymuş, bir metre yor, yer işgal etmiş. Bir, e, bir bakıyorsun on tane, on beş tane zabıta. E şimdi ülke ekonomisine baktığımızda zaten ekonomi çok iyi bir durumda değil. E, maliyete baktığımızda e, araçlarla, sıfır araçlarla, bilmem nelerle aldıkları da yüz liralık bir simit ve üç yüz liralık bir e, çiçek. Hı hı. Bilemeden iki yüz liralık bir midye tepsisi. Yani bunlarla, yani ülke bugün yerel yönetimin, bugün devletin bütün işlerini bırakıp da bir üç beş tane seyyarla uğraşmak. Yani e, o da onun da umudu evine ekmek götürmek, çocuğunu okutmak, evine ekmek parası bırakmak. Yani sen birine iş vermiyorsan,
O kendi iş alanını yaratıyor.
kendi iş alanını yaratıyorsa onu rahat bırakacaksın. Veya onu gerçekten hani rahat bırakıyorum derken şöyle şunu kastetmek istiyorum. Sen bu kimdir? Alacaksın kayıt altına. Gerçekten halka zarar mı veriyor? Vatandaşa ha- hakaret mi ediyor? Bunu hak ediyor mu? Ailesine mi bakıyor? Buna bakarsın. Yani devlet olarak sen bunu yaparsın. Eğer bana iş veremiyorsan. E bunun değişmesi lazım. Biz de dernek kurduk. Tabii ki ilk önce yedi kişiyle yola çıktık. Bugün doksan bine ulaşmışız dernek olarak. Türkiye genelinde bir buçuk milyon üyeye geçtik. Yani diğer kurmuş olduğumuz derneklerle birlikte. Baktık ki yani bu oluyor. E, olunca da bu sefer tabii ki yerel yönetimlerde artık bir Evren Laçin olarak değil, seyyar satıcı olarak değil, bir dernek olarak. Daha sonra da biz kendi meclisimizi kurduk. Yani topladığımızda yüz tane, yüz, yüz on, yüz yirmi tane falan, yüz on sekiz kişilik bir şeyde oluşan dernek ve kooperatiflerde tek çatı altı e, meclis kurduk ya.
Federasyon mu? Meclis. Hı.
Oradaki sorunlarımızı yerel yönetimlere nasıl daha iyi aktarabiliriz? E, şimdi baktığımızda bugün doksan bin arkadaşımıza tek olarak ben hiçbirine fazla yetişemem yani. Bugün İzmir'in içine baktığımızda iki yüz elli bin güvencesiz çalışan arkadaşımız var. E, bunlarla birlikte biz neler yapabiliriz? Ondan sonra bir baktık ki yerel yönetimlerde tabii ki dernek adına gittiğimizde muhatap bulabiliyoruz. E tabii ki böyle de değerli iki tane hocamız var. Onlarla yol yürümek gerçekten